İyi akşamlar. Doktor Ali Güler ben. 9 Mayıs Cumartesi gününün ilk saatlerinde yine haftalık klasik koronavirüs salgın değerlendirmemizi yapalım. Türkiye'de hasta sayısı 135 bini geçti. Günlük yeni vaka sayıları da 5000'lerden 2000'lere doğru inmeye başladı. Majör bir hata yapmazsak, büyük bir hata yapmazsak bu iniş devam edecek. Burada vurgulamamız gereken, iniş süreci çıkış sürecinden daha uzun sürecek. Çıkış periyodu ilk vakanın tanımlandığı 11 Mart tarihinden günlük en yüksek vakanın görüldüğü 11 Nisan tarihine kadar tam bir ay sürmüştü. İniş periyodu da günlük yeni vaka sayılarının iki basamaklı sayılara düşmesi de en az 2 aylık bir süreyi alacak. Ki bu süre hali hazırda salgını kontrol etmek için alınan önlemlerin geçerliliği durumunda söz konusu. Bu önlemlerin erken kaldırılması durumunda bu süreç biraz daha uzayabilir. Yine vurgulamamız gereken bir başka nokta, bu iniş her gün bir önceki günden daha az sayıda vaka görülecek anlamına gelmiyor. Trendin aşağıya doğru olması önemli, ancak zaman zaman 1-2 günlük artışlar da görülebilir. Böyle bir durumda salgının hemen baş kaldırdığı anlamına gelmez. Ancak her kısıtlamanın kaldırılmasını takiben birkaç günden daha fazla süren yükseliş trendlerini iyi gözlemek gerekir. Bu durumda kısıtlamaları yeniden koymak gerekebilir. Kısıtlamalar basamaklı ve aralıklı olarak kaldırılmalı. Burada öncelik az risk yaratacak ve sonuçları kolay kontrol edilebilecek serbestleştirmelere verilmeli. Politika yapıcıların bazı kararları tartışma yaratmakta. Örneğin AVM'lerin açılması biraz erken gibi görülmekte. Burada artık halkın bilinçli davranması, sosyal mesafeyi korumaya, maske kullanmaya, el hijyenine dikkat etmesi gerekiyor. Hükümetin üniversite sınavlarını ertelemişken tekrar öne alması da haklı tepkilere yol açtı. Öğrenciler kendilerini 80 günlük bir periyoda hazırlamışken şimdi 50 günlük bir süre söz konusu. Bu da onların kaygılarını artıran bir etken oldu. Ancak şu anda bu kararların isabetli olup olmadığını tartışmak, bunlara kafa yormak öğrenciler açısından zaman kaybetmekten başka bir şey değil.
Aksine bu kısa süreye göre planlarını revize etmeleri gerekli. Bu yıl sınava girecek olan kendi oğlumdan da gözlediğim bu süreç oluşmuş olan çalışma düzenini tamamen kaybetmesine yol açmıştı. Bu süre kısıtlanmasına hayıflanmak yerine bu süreci yeniden motive olmak için kullanabilen öğrencilerin şansı daha fazla olacak. Yeni durum öğrencilerin çalışma stratejilerinde de bazı değişiklikler yapmalarını gerektiriyor. Özellikle konu eksikliklerini bir an önce tamamlayıp gerekirse bunları biraz daha yüzeyel geçmeleri doğru olur. Artık bir an önce deneme sınavı temelli bir çalışma düzenine geçmeleri gerekiyor. Olabildiğince çok sayıda TYT, AYT denemeleri yapmak ama her denemeden sonra sınav sonuçlarını değerlendirip oradaki yapamadıkları sorulara göre konu tekrarları yapmak doğru bir çalışma yöntemi olur. TYT sınavının süresinin 30 dakika uzatılmasının da bazı sonuçları olacak. TYT'deki süre kısıtı aslında en tepedeki ilk 5000, 10.000 öğrencinin sıralamada ayrışmalarının en önemli sebeplerinden biriydi. Süre uzayınca bu öğrenci kitlesinde bir yığılma olacak. Bunun sonucunda da bazı rastlantısal sıralama değişiklikleri kaçınılmaz olarak ortaya çıkabilecek. Süre sorunu yaşayan öğrenciler için de bu sürenin uzaması bir miktar avantaj yaratabilir. Sınav adaylarına bir çift sözüm var. Değiştiremeyeceğiniz koşullara hayıflanmanın, üzülmenin, tartışmanın size hiçbir faydası yok. Bir an önce bu yeni duruma uyum sağlayıp çalışma stratejilerinizi yeniden şekillendirin. Planlarınızı bu yeni süre kısıtına göre revize edin. Bu durumu yoğun çalışma periyoduna girmek için bir motivasyon sebebi sayın. Hatta sizi geren bu sınav maratonunun bir ay erken bitecek olmasını olumlu görmeye çalışın. Ama artık kaybedecek zamanınızın olmadığını da unutmayın. Umarım sonuçlar hepinizin gönlüne göre olur. Daha önemlisi hak ettiğinize göre olur. Aslında biraz önce bahsettiğim kural hepimiz için geçerli. Değiştiremeyeceğimiz koşullar için hayıflanmak, üzülmek, tartışmanın bir anlamı yok. Bu yüzden salgınla ilgili konuşmak aslında beni de sıktı. Ama ulaşabildiğim kadarıyla bu COVİD-19 salgınıyla ilgili benim algıladığım gerçekleri anlatmaya çalışmaktan da vazgeçemiyorum. Türkiye açısından süreç eğrisiyle doğrusuyla bir yoluna girdi. En önemlisi sağlık bakım kapasitemizin aşılmayacağından artık daha eminiz. Yoksa 30 yıllık meslek hayatımda hiç yaşamamış olsam da tedaviyle yaşatmak için hasta seçmek zorunda kalmanın bir hekimin en büyük travması olacağını tahmin etmek hiç zor değil.
Türkiye'de bu salgında böyle bir şey yaşamayacağımıza dair güvenimiz artık çok daha fazla. Ancak dünyada salgının gidişatı gittikçe dramatikleşecek gibi. Hasta sayısı 4 milyonu, ölüm sayısı da 275 bini aşmış durumda. Amerika'da günlük 30 bin, Rusya ve Brezilya'da 10 bin yeni vakayla artış devam ediyor. Güney ve Kuzey Amerika'nın tüm ülkelerinde salgın hız kazanmış gibi görünüyor. Afrika ülkelerinde hasta artışları kısıtlı görünse de bu ülkelerin test yapma kapasitelerinin düşük olduğunu düşünürsek buralarda hastayı saptayamadıklarından da korkmaktayım. Bangladeş, Pakistan, Mısır gibi petrol zengini olmayan Müslüman ülkelerde de benzer kaygılar var. Ama bunlar hastalıkta artış periyoduna girmiş gibi görünüyor. Ancak benim en büyük korkum Hindistan üzerine. 1 milyar 400 milyonluk ülkede günlük 3000'in üzerinde vaka artışlarıyla 60 bin civarına ulaştı. Bu ülkenin sosyoekonomik durumunu düşününce hasta sayısının milyonları aşması hiç şaşırtıcı olmayacak. Böyle bir hasta yüküyle de başa çıkmak değil Hindistan'ın, hiçbir ülkenin harcı değil. Onun için orada görebileceğimiz korkunç manzaralar bütün dünyada vicdanları zedeleyecektir diye düşünüyorum. Yani bu salgın tüm dünyada kontrol altına alınmadan hiç kimseye rahat uyku yok gibi görünüyor. Umarım ülkemizde toplum kendi üstüne düşen duyarlılığı gösterir de kısıtlamaların kalkması salgının baş kaldırmasıyla tekrar sonuçlanmaz. Ve dilerim dünyada da salgın bir an önce pik noktasına ulaşır ve doğal seyrini tamamlar. İnsanlık da bu musibetten gereken dersleri çıkartır, daha yaşanır bir dünya yaratmak için gerekli değişimlere bir an önce başlar. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.